Küçükken ailecek çok sevdiğim bir huyumuz vardı. Biz dört kişi toplanırdık sobanın başında ve her gece uzay belgeseli izlerdik. Evrenin derinlikleriyle ilgili o karizmatik sesli anlatıcılar konuşurken ben de usulca uykuya dalardım. Ama uykuya dalmadan önce de hep hayal kurardım. Şimdi yatağımdan çıksam, özgürce keşfedilmemiş dünyaları gezsem, Mars'a, Uranüs'e, Satürn'e gitsem. Bu hayallerin hepsinin ortak bir noktası vardı. O da genellikle yoğun bir keşif duygusu ve bolca maceraydı. Ama şimdi büyümüş halimle geri dönüp baktığımda fark ediyorum ki bu hayallerin aslında başka, çok daha gerçekçi bir ortak noktası varmış. O da şu: bu senaryoların hepsinde evreni özgürce gezdiğim her hikayede öyle ya da böyle kesinlikle ölüyormuşum. Çünkü gerçekçi olmak gerekirse dış gezegenler keşfedilmeyi bekleyen eğlence dolu oyun parkları değil. Onlar daha çok insan bedenini küçümseyen, yer çekimiyle seni ezen ya da sıcaklığıyla seni fırın gibi kavurup soğuğuyla donduran ölüm makineleri. Ama her şeye rağmen şu da bir gerçek ki bu gezegenlerde ölüm şekillerimiz aslında çok yaratıcı. O yüzden eskisi kadar hayal kuramamamıza rağmen gel beraber gezegenlerin hepsinde teker teker öldüğümüz bir yolculuğa çıkalım. Diyelim ki ilk durağımız Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür olsun. Dünyadan Merkür'e doğru uçmaya başladık ve Merkür'e gitgide yaklaştık. Ama şimdi bir problemimiz var. Merkür'ün karanlık tarafına mı gideceğiz yoksa aydınlık tarafına mı? Diyelim ki her normal birey gibi daha güvenli olacağını düşündüğümüz için aydınlık tarafı seçtik. O zaman tebrikler. İlk ölümümüz gerçekleşti bile. Merkür'ün aydınlık tarafı karanlık tarafından daha güvenli gelse bile gözüne aslında orası her saniye yanmaya devam eden bir fırın. Merkür'ün yüzeyine vardığın anda uzay giysin bozulur ve erimeye başlarsın. Hatta ölümün o kadar hızlı gerçekleşir ki oksijen yetersizliğinden ölmeden önce sıcaktan eriyip ölürsün. Sen daha ilk nefesini içine çekemeden cildin kaynamaya başlar. Yani evet, Merkür'e ilk adımımızı attık ve ölümümüz saliseler sürdü. Muhtemelen beklediğinden hızlı bir şekilde öldün ama maalesef acımasız evren böyle. Merkür'ün egzosferinde atmosfer olmadığı için güneşin ışınlarına direkt maruz kalır ve bu da gezegenin aydınlık tarafı için dört yüz yirmi yedi dereceye ulaşan sıcaklıklara tekabül eder. Ki bu sıcaklık da saniyeler içinde seni pişirmeye yeter. Ama tek sıkıntı o değil. Merkür'de atmosfer olmadığı için sıvıların ve suyun kaynama sıcaklığı da bir hayli düşüyor. Çünkü basınç çok düşük ki bu da sen daha ilk adımını atamadan vücudundaki tüm suyun kaynayacağı anlamına geliyor. Hayal etmesi bile korkutucu. Peki ya en başa geri sarıp Merkür'ün karanlık yüzeyine gitmeye karar verseydik? O zaman ne olurdu? Diyelim ki Merkür'ün karanlık yüzeyindesin ve ilk adımını attın. Hala da sıcaktan erimediğin için kendini şanslı hissediyorsun. Ama şimdi de farklı bir sorunun var. Soğukluk. Bulunduğun ortam şu an eksi yüz seksen derece sıcaklıkta. Bu sana garip gelebilir çünkü Merkür Güneş'e en yakın gezegen. Ama Merkür'ün atmosferi olmadığı için gezegenin yalıtımı çok kötüdür ve bu ısıyı koruyamaz. Gece olduğu zaman, ki Merkür'de geceler altmış gün sürer, hava sıcaklığı eksi yüz seksen dereceye kadar düşer. Bu ısı eksikliği adımını attığın ilk anda ayaklarının ve parmaklarının donmasına sebep olur. Hücrelerin bile tek tek donar ve parmakların yavaş yavaş siyahlaşmaya başlar. Soğuk seni acı acı, aniden olmasa bile birkaç dakika içinde hipotermiden öldürür. Ama şahsen eriyerek ölmektense bunu tercih ederdim ben.
Bir sonraki durağımız Mars. Dünyadan sonra Güneş sistemindeki en yaşanabilir gezegen olarak geçse bile bu Mars'ın güllük gülistanlık sana merhamet edecek bir gezegen olduğu anlamına gelmiyor. Mars'tasın. İlk adımını at ve ilk adımından sonra hala daha hayatta olduğun için mutlusun. Ne sıcaktan eridin ne de soğuktan vücudundaki hücreler dondu. Ki gündüz vakti Mars'ta sıcaklık yirmi dereceye kadar ulaşır. Yaşamak için gayet optimal. Ama tekrardan iki sıkıntımız var. İlki, Mars'ın atmosferi olmadığı için burada güneşten gelen radyasyon dünyadakinden kırk ile elli kat daha güçlü. Ve gece olduğu zaman da sıcaklık yirmi dereceden eksi yüz elli üç dereceye kadar düşüyor. Ki bu tahmin edebileceğin üzere ölümcül. Ama soğuktan ölme ihtimalimizi daha önce Merkür'de konuşmuştuk. O yüzden başka olasılıklara bir bakalım. Mars'ta asıl sorun radyasyon, sıcak soğuk falan değil. yüz kilometre hıza ulaşan kum fırtınaları. O hızda bir de eksi yüz elli üç derecede uzay giysisine vuran Mars kumu muhtemelen gülle gibi hissettirecektir. Ve yavaş yavaş uzay giysisini bozmaya başlayacaktır. En sonunda da uzay giysisinin bozulması sonucu Mars'ta oksijen de olmadığı için boğularak veya soğuktan öleceksin. Ama en azından birkaç saat yaşamayı başardık. Zaten bu birkaç saat de bizim Mars'a Güneş sistemindeki en yaşanabilir gezegen dememizi sağlıyor. Mars'ta nispeten güzel saatler geçirdikten sonra Venüs'e doğru yola çıkalım. Muhtemelen ilk fark edeceğimiz şey Venüs'ün kırmızı görünümü olur. Ama yüzeye vardığın anda dikkatini kırmızılıktan çok sarılık çeker. Çünkü Venüs'ün her yeri sarı bulutlarla kaplıdır. Merkür'ün aksine Venüs'ün bir atmosferi ve bolca basıncı var ama bu güzel sarı bulutlar ve sis manzarası muhtemelen Venüs'ün sana göstereceği ilk ve son nezaketi olacak. Venüs'e ilk adımını attığın andan itibaren fark edeceğin ilk şey tanıdık bir sorun, aşırı sıcaklıktır. Venüs'ün yüzeyi Merkür'ün yüzeyinden daha sıcaktır ve sıcaklık dört yüz altmış dört dereceye kadar ulaşır. Muhtemelen bu yüzden tekrardan saniyeler içinde eriyip öleceksin ama bu senaryoyu zaten biliyoruz. O yüzden uzay giysimizin sıcaklığa dayanıklı olduğunu varsayalım. Buna rağmen gene de emin ol çok fazla dayanamazdın. Nasıl öleceğini anlatmadan önce seni bir lise fizik dersine götüreyim. Bak, dünyadaki atmosfer basıncı deniz seviyesinde bir bardır ve bizim vücutlarımız da bu civardaki atmosfer basıncı seviyelerinde yaşamaya uygun olarak evrimleşmiştir. İşte Venüs'teki atmosfer basıncı tamı tamına doksan iki bardır. Yani atmosfer dünyadakinden doksan iki kat daha yoğundur. Yani Venüs dünyaya boyut olarak benzer bir gezegen olsa da, hatta yerçekimi seviyeleri de neredeyse aynı olsa bile Venüs'e adımını attığın ilk anda atmosfer basıncı seni bir kağıt gibi ezer. Bu miktardaki atmosfer basıncı okyanusun bir nokta altı kilometre altında olmaya eşdeğerdir. Bu kadar basınçta hareket bile edemezsin. Kulak zarların anında patlar. Akciğerlerindeki tüm hava dışarı boşalır. Ve bu ikisi seni öldürmese bile damarlarının kendi içine çökmesi kesinlikle öldürecektir. Ve senin cansız bedenin Venüs'ün yüzeyinde uzanırken bir anda yağmur yağmaya başlar. Ama bu normal bir yağmur değildir. Az önce gördüğün o güzelim siyah bulutlardan sülfürik asit yağmaya başlar. Ve asit cesedini eriteceği için senden geriye hiçbir şey kalmaz.
Bir sonraki gezegene doğru giderken fark edeceğin ilk şey muhtemelen şu olur. Bu gezegen devasadır. Ki anlamışsındır, bir sonraki durağımız Jüpiter. Jüpiter'e doğru yola çıkıyorsun. Ve daha gezegene varmadan fark edeceğin ilk şey radyasyondan hastalanmaya başlayacağın olacaktır. Jüpiter aşırı toksiktir. Ama uzay giysimizin bu aşırı radyasyona dayanıklı olacağını varsayalım. Ve uzay gemimizle Jüpiter'in merkezine doğru yolculuk yapalım. İlk fark edeceğin şey Venüs'teki gibi garip renklerdeki bulutlar olacaktır. Ama bu bulutlar çok daha açık renklidir. Çünkü sülfürik asitten değil, su ve amonyaktan oluşurlar. Gemiden indik ve ilk adımımızı attık. Çoğunuzun aklına gelen şey yer çekiminden öleceğimiz olacaktır. Çünkü Jüpiter'in boyutu Güneş sistemindeki tüm gezegenlerin boyutunun toplamının iki buçuk katı kadardır. Ama buna rağmen Jüpiter'in yerçekim kuvveti dünyadakinin sadece iki nokta dört katıdır. Yani asıl sorunumuz yerçekimi değil. Asıl sorun atmosfer basıncı ve ışıksızlık. Venüs'teki doksan iki bar basıncın vücuduna ne yaptığını hatırlıyor musun? İşte Jüpiter'deki atmosfer basıncı bin bara kadar ulaşır. Muhtemelen bu basınç altında o kadar hızlı ölürsün ki sinirlerin acı sinyallerini beynine iletemez bile. İşin kötüsü Jüpiter'de ayağını basacağın bir zemine ulaşmak için gezegenin çok derinlerine gitmen gerekir. Ve gezegenin o derinliklerine güneş ışığı ulaşmaz. O yüzden sen zifiri karanlık bir ortamda saliseler içinde basınçtan kağıt gibi olarak hayata gözlerini yumarsın. Gerçi ortada yumabileceğin bir gözde kalmamıştır muhtemelen ama neyse. Ha bu arada neredeyse her gezegendeki ortak problemlerden biri sıcaklık olduğu için ondan bahsetmedim. Ama Jüpiter'in yüzeyinin sıcaklıkları bin dereceden fazladır. Çünkü yüzey dediğimiz şey Jüpiter'in çekirdeğidir. Yani Jüpiter'de asıl soru şu. İlk eriyecek misin yoksa basınçtan kağıt gibi mi olacaksın? Ki basınca, sıcaklığa, radyasyona dayanmış olsam bile Jüpiter'de rüzgarların hızı saatte dört yüz kilometreye kadar ulaşabilir. Ki bunların hepsinin dışında geminin dışına ilk adımını attığın anda başına gelecekleri anlatıyorum ama Jüpiter'de basabileceğin katı bir yüzey yoktur. Sıvı bir yüzeye iniş yapmak zorundasın. Ki o sıvı da yüzeyde erimiş metallerdir. Anlayacağın Jüpiter'e güneş sisteminin ölüm tanrısı demek yanlış olmaz. Tüm gezegenlerdeki başına gelebilecek en kötü şeylerin iki katını sadece bu gezegende yaşıyorsun. Gerçekten korkutucu. Jüpiter'de kendimize ölümlerden ölüm beğendikten sonra Satürn'e doğru yola çıkalım. Satürn'de ilk hayatta kalma mücadelemizi daha onun yüzeyine varmadan veriyoruz. yüz kırk altı tane uydusu olduğu için ve devasa halkaları olduğu için gezegenin yörüngesi devasa kayalarla ve uydularla dolu. Ama şans eseri bir şekilde yüzeye ulaşmayı başarsan bile seni Jüpiter'de yaşadığına benzer bir deneyim bekliyor. Satürn'de çoğunlukla gazlardan oluştuğu için geminin üzerine koyabileceğin bir zemin bulmak çok zor ve bunun için gezegenin derinliklerine inmelisin. Ama bu neredeyse imkansız. Gemin yavaş yavaş Satürn'e doğru yol aldığında fark edeceksin ki etraf zifiri karanlık. Ama karanlık başına gelen en kötü şey değil. Eğer geminden dışarı bir adım bile atmaya çalışırsan asla bir zemine doğru düşemeyeceksin. Çünkü Satürn'ün saatte bin sekiz yüz kilometre hıza ulaşan rüzgarları seni oradan oraya boynun kırılıp ölene kadar fırlatacak. Karşılaştırman için sana şöyle söyleyeyim. Dünyada kaydedilen en hızlı rüzgar dört yüz sekiz kilometre hızdaydı. Satürn'e gitmek aşırı hızlı dönen Devasa bir çamaşır makinesinin içine girmişsin gibi bir deneyim. Zifiri karanlıkta bedenin paramparça olana kadar oradan oraya savrulacaksın. Eğer bu rüzgarlara dayanabilirsen bile tanıdık düşmanlar seni ya eritecek, ya donduracak ya da bir kağıt gibi ezecek. Satürn'den çıkıp Uranüs'e doğru gitmeye başlayalım. Fark edeceğimiz ilk şey bu gezegenin renginin ne kadar eşsiz olduğudur. Herhalde dünyadaki mavi renk bize bu gezegende de tanıdık geldiğinden Uranüs'ün diğer ölüm makinesi gezegenlere göre daha güvenli olacağını düşünebilirsin. Ama yanılıyorsun. Uranüs'ün yüzeyine inmek nispeten kolaydır. En azından inebileceğin katı bir zemin bulunur. Ama indiğin anda fark edeceğin ilk şey gezegenin ne kadar karanlık olduğudur. Uranüs güneşten o kadar uzaktır ki yüzey seviyesinden uzaktaki bulutlarda bile karanlık etrafı sarar. Zemine doğru yaklaşırken havanın daha atmosferde bile eksi yüz doksan beş derecelere ulaştığını fark edeceksin. Bir yandan da saatte dokuz yüz kilometre hızla hareket eden rüzgarlar seni oradan oraya savuracak. Ama biz artık geçmiş tecrübelerinden akıllanıp bunların ikisine de dayanabildiğini varsayalım. Bunlara dayansan bile gemine doğru saatte dokuz yüz kilometre hızla çarpan dev elmas parçaları hayatta kalmanı zorlaştıracaktır. Uranüs'ün atmosferindeki metan yüksek basınç altında karbona dönüşür. Ardından bu karbon da tam anlamıyla basınç sayesinde elmasa dönüşür. Ve bu elmaslar da saatte dokuz yüz kilometre hızla hareket ederler. Yani Uranüs'ün zeminine adımını attığında yaşayacağın ilk şey çok lüks bir şekilde binlerce elmas güllesi tarafından paramparça olup ölmektir. Yani en azından şaşalı bir şekilde öldük. O yüzden bence bu bile bir başarı sayılır. Sırada Neptün var ama Neptün de açıkçası Uranüs'ün elmas yağmayan versiyonu. O yüzden ne olacağı çok belli. Zaten aşırı soğuktan öleceğim. Bir de işte rüzgarlar, basınç, sıcaklık falan filan var. Ha bir de unutmadan değineyim. Plüto var. Artık gezegen sayılmaz. Ama biz gezegenlerin kardeşliği deyip ona da gitmeye karar verelim. Sadece tek bir sorunumuz var. Plüto diğer gezegenlere kıyasla o kadar uzakta ki oraya gidene kadar can sıkıntısından katrilyonlarca Reels videosu izlemen gerekebilir. En sonunda küçük dostumuza ulaştığında ise tekrardan aynı senaryo. Soğuk, karanlık ve ölüm. Aslında fark ettiysen hangi gezegene gidersen git karşılaştığımız sorunlar birbirine çok benzer ve her gezegen bir ölüm tuzağı gibi görünüyor. Ama aynı zamanda her biri birer potansiyel yuva. Şu anda bu dünyalar bize sadece orada ne kadar yaşayamazdık sorusunun yanıtlarını veriyor olabilir. Ama gün gelecek, orada nasıl yaşayabiliriz sorusunu sormaya başlayacağız. Ve işte o zaman buzlarla, rüzgarla ve aşırı sıcaklıklarla dolu kabuslar yeni yaşam hikayelerinin ilk sayfası olacak. Ama şimdilik yapabileceğimiz tek şey ölümü biraz daha eğlenceli hale getirmek. Belki de bu yüzden hangi gezegende nasıl öleceğiz sorusu aslında bize yaşamı ne kadar sevdiğimizi hatırlatmalı. Çünkü hala buradayız. Hala daha yaşıyoruz. Ve hala daha başka dünyalara bakıp acaba orada ne var diye soruyoruz. Bu videonun sonunda belki uzayın karanlık boşluğundan biraz daha korkar bir hale geldi. Belki de tam tersi. Orası artık sana biraz daha tanıdık. Her ne olduysa umarım bu küçük ölüm turu sana yaşadığımız dünyanın ne kadar özel bir yer olduğunu ve tek evimiz olan dünyaya karşı ne kadar özenli olmamız gerektiğini fark ettirmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.